Hadi gelin hep birlikte i sesini fırsata çevirelim. Malum çocuklarımız t sesinde çok bunalmışlardı. Şimdi ne yapıyoruz? İ sesinde onları birazcık rahatlatıyoruz. Birazcık diyorum, çok değil. Çünkü neden biliyor musunuz? Belki de alfabedeki en kolay yazımı olan sessin sen. I sesinden sonra i sesi. Ama burada da çocuklarımız nasıl hatalar yaptı? Küçük i sesini yazacaklar, renkli alana yazacaklar. Bir tane çizgi çizecekler ve üstüne küçük bir nokta ya da küçük bir çizgi koymaları gerekiyor ya, hani doğrusu bu. Şu şekilde yapmaları gerekiyor. Çocuklarda şunu çok gördüm. Bir de şunu gördüm, birleştiriyor taşmasın diye uğraşıyor. Buna dikkat edelim. Bir mantara çevirmeyelim küçük i sesimizi. Durum büyük i sesinde de işin doğrusu aynen öyleydi. Aralığa doğru bir şekilde yazdılar ama şu nokta çocukların başına doğrusu bela oldu ya da çizgi çocukların başına bela oldu. Burada da tıpkı Şirin Baba'nın evine benzeyen ya da bir şapka takmış kokoş bir bayana benzeyen ses ortaya çıktı. Ne yapıyoruz? Buna dikkat ediyoruz. Bunu yapmasın çocuklarımız. Sadece küçük bir çizgi, küçük bir nokta, küçük bir çizgi, küçük bir nokta şeklinde i sesini öğrenebilir. Ama sizler bu süreçte boş durmayın. Aa, i sesini yazımı da çok kolay, çocuklar hızlı hızlı yazıyor demeyin. Etrafınızdaki nesnelere bakın ve deyin ki hangisinin içinde i sesi var? Hadi bakalım sen seslendir. Hadi bakalım ben seslendireyim. Ve i sesini bu süreçte çocuklarımız, yani bugün çocuklarımız ne yapsınlar? Çok doğru bir şekilde hissetsinler. Perihan öğretmenim, krizi fırsata nasıl çevireceğiz? Yok, tam tersi oldu ya. İ sesini fırsata nasıl çevireceğiz? Hep birlikte daha önceki yazdıklarımızın tekrarını yapacağız biz burada. Amacımız ne? Aynı sesleri bir hızla, bütünlükte peş peşe söyletmek. A'yı zaten söylemiştim. Yanına ne getirdik? T, at getirdik. Atın yanına bir de A getireceğiz. Ata, ata. Oldu mu? Oldu. Aferin çocuklar size, hep birlikte okuma yapıyoruz. İ sesini fırsata çeviriyoruz şimdi. A dedim. Zaten az önce de demiştim Perihan öğretmenim. Ne güzel E ile i'yi n'la t'la karıştırmaz. Bir daha dedik. An, an. Farkındaysanız çocukların rahatlıkla söylediği kapalı heceler görüyoruz. Ve ne yapıyorum? Anna, anna diye birleştiriyorum. Devam edelim. E, E sesiyle ne yapacağım? Şimdi T sesini birleştirdim. Et dedim. Devam ediyorum. Et, S diyorum. Bunu da ne yapıyorum? Okuyorum. Telegram kanalında bulabilirsiniz. Öğretmenim buna nereden ulaşabiliriz diyenler Ömer Uslu öğretmenimiz hazırlamış, bizler de ne yapacağız? Faydalanacağız. Her kaynaktan faydalanacağız. Herkesten faydalanın bu süreçte. Sadece benden değil, bütün öğretmenlerden.